Herkese selam. Bugün Manavgat'tayız. Efe ile birlikte şehir içi turlayacağız. Özlenen bir içerik olacak. Manavgat çok güzel. Gençler süper. Biz bugün biraz daha çekim odaklı süreceğiz. Ortam şahane. Burası mükemmel. Yani şehrin ortasından ırmak geçiyor. Her yer yeşil. Şehir içi de bir o kadar canlı. Sürüş keyfi muazzam oluyor. Bugün Efe de yanımda. Fenomen Efe. <laughs> Bayağı keyifli olacak. Umarım beğenirsiniz.
İyi seyirler.
Uhu. Uh. Uh. Videodayız, el sallayın. <laughs> Çok güzel bir ekip bulduk burada.
Evet, merhaba.
Merhaba.
Çok sevindik tanıştığımıza.
İnanın şey, en güzel takipçilerimiz sizler olabilirsiniz.
Aa, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Bol şans.
Sağ olun. Bay bay.
Görüşürüz.
Sağdayım. Uh. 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 Hoppa. Gel.
Değil mi?
Çok keyifli.
Bak şimdi.
Evet, Efe günü kapatıyor. Günü ben de böyle kapatıyorum. Patladık transferde. Max bu kadar.
Öcünü aldım reis. Aklın kalmasın. Bir dahaki sefere beraber. Uçacağız hem de.
Şey, şunun sayesinde bayağı, bayağı sağlam girdim. Ama iyiyim yani, problem yok. Her şey deneyimle. Acıdan kuvvet var, problem yok.
Hediyesi.
Devam. Bu arada Efe kardeşim öyle bir attı ki. Helal lan sana. <laughs> Bravo. <laughs>
<laughs> Kafayı yavaş kafayı.
Sana bir şey diyeyim mi? Sana bir şey diyeyim mi? Böyle stresten ben gerildim. Helal olsun sana.
Yamuldum biraz.
Çok iyi.
Çok iyi.
Hakkını ver. <laughs> Arkanı dön.
Atölyeye yaklaşır. <laughs> Yakışır bir transfer oldu.
Çok iyisin. Sen süpersin ya. Vallahi helal olsun.
Senin için de abim.
Ben benim içinmiş eyvallah. Ben çekerken böyle artık telefonu sıkıyordum ya. Ben stres oldum. Çünkü yani saçma bir düşüş oldu. Kol zımparalandı resmen.
Öcünü aldık abi.
Öcümü aldı diyor.
Yeah.
Eyvallah. Devam. Ha, arkasını çekeyim.
<laughs>
Yani açıkçası esnemiyor, antrenman yapmıyor olsam daha kötü sonuçlanırdı. Şu an hiçbir kasımda ağrı yok. Tabii akşam acilde belli olacak hepsi. İyiyim. Bisiklette de bir sorun yok.
Ben de ufak bir kaza geçirmeme rağmen her şey güzel.
Her şey yolunda.
Bayağı bir şişti ama.
Adam da birinin hala bayağı enerjisi var. Girme lan. Girdi valla.
Abim var. Selçuk abi.
on yirmi kişi falan var. Siz story atmışsınız.
Evet.
Sen. Ondan sonra
Kim Selçuk abi? Sticker var mı yanında?
Var var.
Tamam ben de.
Bir, bir.